Parçada söz edilen yazarla ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Roman kişilerini yaşadıkları çevrenin diliyle konuşturmaya çalışan yazar bunda pek başarılı sayılmaz. Kişileri yaşadıkları çevrenin diliyle konuşturduğuna değinilmiş. Üslubu konuşma diline yatkın değildir. Cümleler çoğunlukla birleşiktir. Söz ve anlam sanatlarına sıkça başvurmuştur. Burada söz ve anlam sanatları deyimler olabilir. Edebiyat dilinde görülen ve halk ağzında sık sık rastlanan deyimleri eserin her sayfasında bulmak mümkündür. Bu deyimlerin Yakup Kadri'nin dilinden farklı bir biçim alışı da dikkat çekicidir. Burada Yakup Kadri'nin dilinden farklı bir biçim alışı demiş. Yani deyimleri kendine göre değiştiriyormuş Yakup Kadri. Söz sanatlarına sıkça yer verdiğine de değinilmiş. Roman türünde pek başarılı olamadığına buna paragrafta değinilmemiş. Cevabımız C seçeneği. Yukarıdaki parçada aşağıdakilerden hangisinden söz edilmemiştir? Divan edebiyatı ile halk edebiyatı çok ayrı şeyler olmakla birlikte aralarında bazı noktalarda ortaklık da vardır. Divan edebiyatı ile halk edebiyatının ortak yönlerinin bulunduğuna değinilmiş. Klasik edebiyatın Leyla ile Mecnun, Yusuf ile Züleyha, Ferhad ile Şirin gibi ürünleri hiç değilse konu bakımından halk hikayelerinde de geçmiştir. Klasik edebiyattaki bazı ürünlerin konularının halk hikayelerini geçtiğinden de söz edilmiştir paragrafta. Bakıyoruz Ferhad ile Şirin Karagöz ve Orta oyununda da yer alan bir konu olarak çıkıyor halkın karşısına. Yine biliyoruz ki meddahlar yalnız kahvelerde değil saraylarda ve konaklarda da meddahlık yapıyorlardı. Meddahların hem kahvelerde hem saraylarda meddahlık yaptığına da değinilmiştir. Paragrafın ilk cümlesinde klasik edebiyat yani divan edebiyatı ve halk edebiyatının çok ayrı şeyler olduğunu söylüyor. Yani birbirinden farklıdır diyor. Klasik edebiyatta benzersiz ürünler verildiğinden söz edilmemiştir paragrafta. Cevabımız D seçeneği. Yukarıdaki paragraftan çıkarılamayacak yargı aşağıdakilerden hangisidir? Yahya Kemal Batı şiirinden, özellikle de Fransız şiirinden ayıklayarak ne almışsa ondan daha fazlasını Türk şiir geleneğinden ve divan şairlerinden almıştır. Fransız şiirinden etkilenmiştir diyebiliriz bu durumda. Çünkü Fransız şiirinden ayıklayarak diyor. Özellikle de ne almışsa Türk şiirinden daha çok alıyor ama Fransız şiirinden de etkileniyor yine diyor. Fransız şiirinden etkilenmiştir ancak şiir gibi son derece ulusal bir sanatın üretiminden, bu üretimin arka planının bütün özgün çıkış noktalarını sadece Batı şiirine bağlamak anlamsız olduğu kadar ön yargılı bir tutum da olsa gerektir. Divan şairleri Yahya Kemal'i etkilemiştir diyor. Evet, Türk şiirinden, divan şairlerinden etkilenmiştir diyor. Şiirin ulusal bir sanat olmasına da değinilmiştir. Aynı zamanda eserlerinde Türk şiir geleneğinden yararlandığından da söz ediyor, ediliyor Yahya Kemal'in. Fakat şiirlerinin özgün olmasında batılı şairlerin katkısının olduğu söylenmiyor. Cevabımız C seçeneği.
Yukarıdaki parçadan aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Peyami Safa Türk romanının gelişiminde romanlarıyla olduğu kadar roman kültürü hakkındaki yazılarıyla da önemli bir yere sahiptir. Türk öykücülüğünün gelişiminde önemli yere sahiptir diyor. Biz Peyami Safa'nın romandaki başarısından bahsediyoruz ama paragrafta. Devam edelim. Röportajla roman arasındaki farklar konusunda önemli sayılabilecek uyarılarıyla romanımızın seviye kazanması yolunda ciddi gayretleri olmuştur. Devam edelim. Batılı romancıların çalışmalarını dikkatle izlemiş, bunlardan önemli bulduğu yenilikleri roman sanatına ait önemli eleştirileri bizim okuyucumuza da duyurmuştur. B seçeneğindeki batılı romancıları izlemiş, roman sanatına önemli gördüklerini okuyucuya aktarmıştır ifadesini çıkarabiliriz buradan. Roman Cemiyeti'nin Aynası başlıklı yazısı o günlerde Fransa'da yayımlanmış bir kitabı tanıtıyor. Roman Cemiyeti'nin Aynası adlı yazı romanı sosyolojik bakımdan inceleyen ilk eserdir demiş. Bu kitap Peyami Safa'ya göre romanı sosyolojik bakımdan inceleyen ilk eserdir diyor paragrafın son cümlesinde. Peyami Safa'nın Türk romanına seviye kazanmasına önemli katkıları olmuştur. Buna da değiniliyor. Roman Cemiyeti'nin Aynası Fransa'da yayımlanmış bir kitabı tanıtmaktadır. Fransa'da yayımlanmış bir kitabı tanıtıyor diyor. Bunu da çıkarabiliriz. Fakat A seçeneğinde öykücülüğün gelişiminde rol almış seçeneği yanlıştır. Romanın gelişiminde rol almıştır diyor paragrafta. Cevabımız A seçeneği.